Çok daha ağır cezalar almış yarışmacılar var. Yunus Emre ceza aldı, Yasin ceza aldı, Hikmet ceza aldı, bir sürü yarışmacı ceza aldı. Onlar gerçekten cezalar aldılar. Şimdi tabii bunun üzerine Adem bayağı olaya bozuluyor. Bayağı olaya bozuluyor ve bir anda arkadaşlarına beni yazın noktasına geliyor. Yani bütün arkadaşlarına dönüyor, diyor ki beni yazın, beni yazın, beni yazın, beni yazın, beni yazın, beni yazın. Şimdi bu durumu nasıl değerlendirirsiniz Murat abicim? Siz de başlayalım. Arkadaşları onu yazmayı tercih etmiyorlar ama Adem'in böyle bir isteği var.
Şimdi Adem orada kendisinin arkadaşları üzerinde bir ağırlığı olduğunu ve hatırı olduğunu düşünüyor. Yani diyor ki bu kardeşlerim, hani ben de bir şampiyonum, Adem'im, işte beni dinlerler, ben de onlardan büyüğüm, tecrübeliyim. Şöyle şöyle bir şey rica ediyor Adem. Adem'in bunu yapma sebebi ne biliyor musun? Hırslandı Adem. Bir şekilde hırsını bir şekilde alması lazım. Yani bir tavır koyması lazım ortaya. Anlatabiliyor muyum? Adem bir tavır koyacak. Çünkü Adem şimdi bir sanki orada bir ezildi gibi bir hava oldu ya Adem'de. Adem de bunun bir şekilde o şeyini tatmin edecek. Yazın beni ben gideyim diyor. Şeye de hava yapacak yani. Anlatabiliyor muyum? Yani onun duygularını öyle hissediyorum ben. Yazın beni ben gideyim diyor. Bana cezayı verdiler falan falan diyor falan, böyle bir içinde bir şey var. Fakat arkadaşları da sanki
Maço.
Adem sanki böyle havaya konuşmuş gibi, arkadaşları da Adem'in bu isteğini hiç olumlu karşılamıyorlar. Ve Adem'i de dinlemiyorlar. Ve Adem de buna sitem ediyor. Siz beni niye dinlemediniz diyor. Bence de şöyle bir durum var. Şimdi Adem arkadaşları tarafından bana göre şu anda dinlenmedi. Yani Adem'in hani ben mesela şunu beklerdim oradaki herkesten. Adem bir şey rica ediyorsa yapın kardeşim, ama yapmadılar. Demek ki Adem'in de böyle hani arkadaşlar üzerinde böyle her dediğin Adem'in yapacak bir durum ya, orada kimse babasını tanımıyor. Öyle bir hava da var orada. Değil mi? Kimse babasını tanımıyor abi.
Yani
Yani herkes kendi kafasında.
biraz da Adem'in beni yazın demesi ne kadar yani, hani gerçekten yazılmayı istiyor mu istemiyor mu, yoksa orada o görüntüyü mü vermeye çalışıyor, birilerine bir mesaj mı vermeye çalışıyor?
Ne? Yok. He. İşte zaten mesaj vermeye çalışıyor.
Hepsi var içinde yani.
Mesajı kime vermeye çalıştığı belli. Yani diyor ki ben diyor tavrımı koyuyorum diyor. Yazın beni kardeşim ben gideceğim diyor.
Tamam.
Ama oradakiler de yazmıyorlar. Şimdi
Bu arada ben de şunu sorguluyorum. Gerçekten beni yazın derken gönlünden gerçekten yazılmak geçiyor mu?
Bence evet.
Yoksa görüntü itibariyle mi bunu vermeye çalışıyor?
Bence yine ben tabii Adem'in beynine giremem ama kendi şahsi fikrim. Ben Adem'in her insanın hatalı olabilir. Adem'in burada bu gece de hatası vardır bu olaylarda ama ben Adem'in yine aynı şeyi söyleyeceğim. Diyecekler ki Murat Özarı kefil, nasıl kefil oluyorsun? Ama ben Adem'in hata yapsa da Adem'in hiçbir zaman yapmacık hareketler yapacağını düşünmüyorum. Adem bir şey söylüyorsa onu doğru söylüyordur diyorum. Adem'in bu konuda herhangi bir atraksiyon içerisine gireceğini hiç düşünmüyorum. Adem'e zaten yakıştıramam. Adem tarzında bir adam böyle bir şey yapmaz.
Peki mesela siz geçen gün de Adem'e devamlı kefil oluyorsunuz ya, haftada bir gün Adem'e kefil oluyorsunuz.
He. Haftada bir gün mü?
<laughs> Aynen, mutlaka genelde öyle oluyor. Geçen gün de kefil olmuştunuz.
Şimdi mesela kefil oldu mu?
Şimdi mesela bak şimdi Adem'e devamlı bunda...
Adem mesela gitmiş dolmaları almasına kefil oldu mu? İyi ki aldın Adem dedim mi?
Hayır. Hayır. Zaten orada siz kefilsiniz ki. Bence size de ceza verilmesi lazım şu an.
Nerede kefil? Niye?
Çünkü siz Adem'e olan kefilliğinizi her hafta tekrar güven oyu sunuyorsunuz burada. Tekrar açıklıyorsunuz. Deklare ediyorsunuz.
Ama
Siz her hafta ben Adem'e kefilim diye açıklamalarınız var.
tamam Adem'in şeyine de şimdi de kefilim.
Şimdi kefilsen bak adam dolmayı götürmüş, ceza almış. Size de bu cezadan faydalanmayan, siz de bu cezayı çekmelisiniz bence.
Yok ya ben niye Adem bir şey yapınca ben niye...
Bir yemekten faydalanamayacaksınız yani.
Murat abi yarın akşam yemek söyleyeceğiz, sen yemeyeceksin.
Adem'in şimdi bak şöyle bir şeye kefil olunur. Şimdi mesela Adem'le ilgili bir şey söylenir. Kimsenin bilmediği bir şey.
Sen Adem'in burada ben her yaptığına, her söylediğine kefilim dedim mi demedim mi?
Şimdi de diyorum.
Diyorsun adam bak, adam şimdi ceza alacak bir harekette bulunmuş.
Dolmalar.
Abicim bak şimdi siz ama şöyle ben Adem bir dakika abi bak sen dersin ki mesela bilmediğimiz bir şey olur.
Adam bilse belki bunu.
Sen dersin ki mesela Adem gitti şu köprüden atladı.
Evet.
Ben de derim ki sana görmemişiz ama ikimiz de görmemişiz. Ben de derim ki hayır atlamadı kardeşim ben kefilim derim. İkimizin de görmediği bir şey. Ama şimdi burada adamın dolmaları götürdüğü belli. Ben neyine kefil olacağım?
Ha,
Ben kefil olursam
Murat abicim,
yakalanmasaydı
saçma
Murat abicim, Murat
mesela.
olur zaten.
abicim bak şöyle anlatayım ben sana.
Yakalanmasaydı.
Evet.
Kefillikle ilgili ben durumu anlatayım sana.
Tamam evet.
Kefillik bir davranıştan sonra kefil olup olmama hakkı sorulmaz bir insana.
Evet.
Davranıştan önce bir insana kefil misin değil misin diye sorulur. Mesela şöyle diyelim ki bankadan kredi çekildiği zaman size kefil misin diye soruluyor ya.
Tamam. Evet.
Bankaya borcunu adam ödemeyince gelip sana kefil misin değil misin diye sormuyor.
Tamam. Ben o zaman sana şöyle söyleyeyim.
Kefilsen ödüyorsun borcu. Sen Adem'e kefil olduğun için günahına da sevabına da kefil olman gerekiyor şu anda yani.
Tamam. Bir dakika ben Adem'e şöyle kefil olayım o zaman sana söyleyeyim.
Yani sonradan kefillikten vazgeçilemiyor.
Bir dakika ben Adem'e şöyle kefil olayım.
Evet.
Şimdi Adem dolma çaldı ya diyelim oradan dolmaları aldı ya.
Evet. Temin etti diyelim.
Ha, kural hatası yaptı diyelim Adem.
Evet.
Şimdi Survivor olmasa orası Survivor olduğu için Adem bunu yaptı. Özel hayatta Adem böyle bir şey yapar mı diye bana sorarsan derim ki sana ben Adem'e ölene kadar kefilim ki Adem böyle bir şey yapmaz derim.
Murat abi tabii ki yapmaz yani.
Senin o zaman bu senin geldiğin yer oraya geliyorsun sen. Şimdi ben adama nasıl kefil olurum? Dolmaları götürmüş. Neyine kefil olacağım?
Önceden kefil oldun. Bitti, bitti o iş. Sen önceden kefil oldun.
Ne?
Bu işin sorumlusunda sen de sorumlusun bu işte.
Allah Allah.
Evet.
Murat abi yarın bize bir tepsi dolma getirsin. Ne dersiniz?
Evet, Adem'in beni yazın.
O da kendiliğinden.
Afiyet olsun ya.
Evet.
Afiyet olsun kardeşim.
Sonuç olarak bunu eğer yakalanmasaydı.
Nedir yani adam iki tane dolma yedi. Afiyet olsun cezasını da çekmiş. Cezasını çekmedi mi?
Daha çekmeyi de pek kabul etmedi. İlk başta kendisi cezaya da müdahale etmek istedi.
Nasıl et? Olur mu et mi?
Orada da hani ceza şöyle olsun paylaşalım falan filan.
Orası istediği kadar sabaha kadar müdahale etsin. Adem'i istediği kadar müdahale etsin. Orada Acun Ilıcalı var, prodüksiyon var. Adem sabaha kadar itiraz etsin. Cezayı vereceklerse verecekler. Öyle sistem mi olur?
Evet.
Şimdi bana sorduğun soru sanırım şu. Beni yazın muhabbeti değil mi?
Evet.
Ben orada Adem'in böyle bir blöf yaptığını veya hani şov amaçlı beni yazın dediğini asla düşünmüyorum. Ben gerçekten yazılmak istediğine inanıyorum. Ha, ama dersen ki Hani beni yazın, eğer halk da beni burada görmek istemiyorsa cezamı çeker, elenirim yarışmadan gibi bir yazın değil tabii ki. Kendinin elenmeyeceğini o da biliyor. Ama sonuçta bir hikaye başladı ve hikayede son sözü söyleyen Acun Bey oldu. Yani Adem'in aldığı bir ceza oldu ve bundan en acısı ki takım da yani zararından etkilendi diyeyim. Adem'in başlattığı bir suçla sonuçta bütün takıma mal olan bir şey var. Dolayısıyla Adem burada son sözü kendi söylemek istedi. Yani o hikayenin sonunda Adem'in sürgüne, hala sürgün diyorum, yokluğa gitmesi olmasını istedi. Bu yüzden beni yazın derken bence gerçekten ciddiydi ve kalpten söyledi.
O zaman oradaki mağdur pozisyona mı düşmek istedi diyorsun?
Yani mağdur pozisyon değilse de hani cezayı sonuçta Adem'in çektiği cezayı bütün takım arkadaşları çekmeyecek mi? Şimdi Adem bir suça sebep oluyor diyelim. Bütün herkesin bir suç işlemesine sebep oluyor.
Evet.
Ön ayak oluyor diyelim daha doğrusu. Şimdi herkesin aslında iradesi var yani. Bütün takımın da suçunu sadece Adem'e yıkamam, kusura bakmayın. Herkes Murat abi dediği gibi löp löp yemiş <laughs> dolmaları yerken Adem'i suçlamıyorum. Ama Adem'in, ay bilmiyorum biber dolması mı diye hala merak, neyse onu soracağım.
Limonu da sıkmışlar mı acaba?
<laughs>
Ne ne dolmasını?
Ha, o kadar çok konuştuk ki benim de canım çekti dolma.
Sarma mı biber dolması mı diye.
Böyle güzel yaprak ince olsa yaprak sarma
Yalnız
Sarmaysa çünkü
lim.
onu birazdan söyleyeceğim yalnız yemeyenler niye cezalı ben de onu anlamadım.
değmeyecek. Onunla ilgili benim
Onu birazdan
Tamam, evet.
de söylemek istediklerim var.
söyleyeceğiz yani.
Evet.
Neyse. Sonuç olarak Adem'in ön ayak olduğu bir konu başlıyor ve buradan bütün takımla Adem'le eş cezayı almıyor mu? Şimdi Adem'in burada artık kendini farklı bir cezayla takımdan farklı bir noktaya koyması gerekiyordu.
Soyutlaması.
Yani bu da ancak ismini yazdırarak olur. Aslında haklı bence. Hani böyle bu mağdur edebiyatı gibi, yani öyle de adlandıran olabilir bu arada. Ama benim bakış açıma göre Adem'in takımdan ayrı bir şey çekmesi gerekiyordu ve hikaye kendi sözüyle yaşatmak istedi. Yani hikayeyi kendisi en azından son paragrafını kendi yazmak istedi. Ve dedi ki beni yokluk adasına yollayın. Ha, arkadaşları kabul etmediler. Adem'in sözü <clears throat> geçmiyormuş demek ki kanısına da varmam buradan. Çünkü arkadaşları ona iyilik yapıyor gibi kabul etmiyorlar. Yani burada kabul etmedikleri şey aslında Adem'i pohpohlamak, yüceltmek. Olur mu Adem? Yarın oyun var Adem. Hani biz seni yazar mıyız Adem?
Bence biraz da o görüntüyü görmek istedi.
Hani yani aha, onu o an düşünmüş müdür bilmiyorum ama yani biz seni yazamayız Adem diyerek zaten Adem'in dediğini reddetmek kolay.
Biz seni yazamayız Adem.
Aynen o sahneyi yaşamak kolay yani.
Yazamayız seni Adem. Dolmaları götürsen de yazamayız. Ne olur bizi bırakma. İstedi bence.
Dolayısıyla yok bence gerçekten hikayede ekstra kendi kararıyla da bir ceza almak istedi.